Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İlayda. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız arkadaşlar. Slime jelini döktüm. Birazcık da boya kattım. Hemen olunca sizi başlatayım videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olmaya başladı bile yani. Bayağı güzel benim için. Ben beyaz seçtim arkadaşlar. Beyaz tutkal gibi oluyor. O yüzden çok güzel oluyor arkadaşlar. Devam edeyim şimdi. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu bu slime'ım da tutkal rengine döndü. Arkadaşlar bakın, birazcık elime yapışıyor ama zaten düzelir. Yani çok güzel oldu. Ben böyle renk tabii ki de istiyorum. Zaten arkadaşlar birazcık beklettikten sonra çok güzel olacak. Ben çok sevdim. Şöyle arkadaşlar birazcık değişik renk oldu. Ama bunun sonucunda sevdim arkadaşlar. Oo, sese bakın. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi şeylerimin hepsini göstereceğim, slime'larımın düzgünce. Arkadaşlar slime'lar böyle oldu. Bu böyle. Hot slime'ı. Bakın. Bu Zeynep kuzenimin slime'ı. Bu da artanlarla yaptığım benim slime'ım. Arkadaşlar hangisi güzel oldu? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.